Tadı, anlatımı, ifadesi alışılmışın dışında rengarenk bir sergi. Kanada'da yaşayan ressam Cem Başarır'ın sergisine sanatseverler yoğun ilgi gösterdi. Sanatçı eserlerindeki farklılığı Türkiye'den aldığı sanat eğitimine ve sanatsal deneyimlerine bağlıyor. Resim çalışmalarını Kanada'da sürdüren sanatçı eserlerinde şehir yaşamı, doğa, insanlar gibi klasik konuları tuvallerine taşıyor. Bilkent Sanat Sokağı yöneticisi Rahmi Çöğendez ise sanatçının eserlerinin galerisinin açılmasından mutluydu.
Cem Başarır'ın bizim galerimizde açılması, Kanada'da yirmi yıldır bir sanatçının Türkiye'deki ilk serginin Bilkent Sanat Sokağı'nda açılması çok gurur verici bir olay. Cem Başarır kendisini tanıdıktan sonra resimleriyle birlikte gerçekten çok farklı bir tarzı takip ettiğini ve oluşturduğunu gördüm. Cem Başarır sergisi ilk sergi Türkiye'de. Bu nedenle herkesin bir gelip görmesini arzu ederim bu sergiyi. Günlük hayatı dediğiniz gibi böyle hayali, masalsı şekilde resmetmiş, çok farklı bir tekniğe sahip, çok güzel bir tarza sahip bir sanatçı. Çok e, gururluyuz bu konuda Bilkent Sanat Sokağı'nda, Ankara'da, başkentimizde daha doğrusu. Böyle bir sergiyi açmaktan gerçekten çok gururluyuz.
Cem Başarır'ın resimlerinde eserler sanatseverleri masalsı bir yolculuğa çıkarıyor adeta. Sanatçı Cem Başarır'ın sergisi on beş Ocak'a kadar Bilkent Sanat Sokağı Merdiven Altı Galeri'de görülebilir.